Evet arkadaşlarım, sizlere 10 tane neyden bahsedeyim? İnanılmaz klavye hareketinden bahsedeceğim. Yani bunlar gerçekten klavyeye bakıp ya biz bu tuşları kullanmıyormuşuz abi, biz bunları niye daha önce bilmiyoruz diyeceğiniz şeylerden bahsetmek istiyorum. Belki birçoğunuz bilir ama bilmeyen arkadaşların da işe yarayacak bir rehber olacaktır bu. O zaman sizler de konuda kısa yollarınız varsa, sizin de böyle aktif şıkır şıkır kullandığınız bir kısa yolunuz varsa klavyede, yorumlara da bunları belirtelim. Çünkü bilgi paylaştıkça çoğalır arkadaşlarım. O yüzden bunlara dikkat edelim. Videoya geçelim ama kanala abone olalım. Bunlara tıklayalım. İzlemeleri de yapalım. O zaman videoya geçelim ve size ben çılgın 10 tane klavye kısa yolundan bahsedeceğim. Evet arkadaşlarım, ilk olarak Alt Tab şu. Bunu ekranda göreceksiniz. Alt Tab'a bastığınız zaman böyle herhangi bir alttaki çubukları tıklamadan hızlıca masa üstünüzde hızlıca geçiş yapabilirsiniz arkadaşlarım. Tak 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 geçersiniz hemen. Bu size bir şeye gitmek için zaman kazandırır. Şöyle hızlıca görüyorsunuz. Hemen şak şak değişiyor. Yani çok hızlı, anında, ışık hızında. İkincisi arkadaşlarım, klavyede Windows'a basıyorsunuz. Shift ve S tuşuna basıyorsunuz. Bunu yaptığınız zaman herhangi bir yerin şöyle ekran kaydını alabiliyorsunuz arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi burada direkt olarak ekran kaydını aldı. Bakın tekrar alıyorum. Bak şöyle bak, görüyor musun? Bak bunlar hep kaydediliyor ekran görüntüsü olarak. Peki ben bu kaydettiğim ekran görüntülerini nerede görebilirim? Birinci yöntem, Paint'e girer yapıştırırsın. Tamam. İkinci yöntemde şimdi bunu mesela Paint'e aldınız ya, öncekini göremezsiniz arkadaşlar. Bu sadece bir tane screenshot için, yani ekran görüntüsü için. Bunu aldınız. Öncekiler nerede? Ondan da bahsedeceğim. Öncekini bulmak için de Windows V tuşuna basıyorsun arkadaşlar. İşte burada. Bak görüyor musun? Almış olduğun ekran görüntülerin hepsi burada arkadaşlarım. Ekran görüntülerinden de ziyade kopyaladığınız her şey burada. Görüyor musun? Bak kopyaladığın her şey, yani bilgisayarında CTRL-C, CTRL yapmış olduğun her şey burada arkadaşlar. Temizledim. Tekrardan alıyorum bak. Windows V yaptım. Gördün mü? Geldi. Bir tane daha alıyorum. Alıyorum. 2. Buraya geldi arkadaşlarım. Windows V'ye bastığınız zaman panonuz açıyor. Bunun ismi pano arkadaşlar. Bu panoda bütün geçmişiniz, yani kopyalama yapıştır yapmış olduğunuz bütün geçmişinizi burada görebilirsiniz arkadaşlarım. Evet. Diğer bir kısa yol şöyle. Windows L tuşu arkadaşlarım. Windows L tuşuna bastığınız zaman ekranınız kilitlenir. Muhtemelen benim de kilitlendi. Eğer ki şifreli bir bilgisayarınız varsa ve bilgisayarın başından acil kalkıp ya ne yapacağım ne yapacağım diyorsanız ofiste de kullanabilirsiniz, laptopta da kullanabilirsiniz, ana bilgisayarınızda da kullanabilirsiniz şifreniz varsa. Windows L'ye bastığınız anda direkt olarak ekranınız kilitlenir arkadaşlar. Parolanız varsa parola girmeden de ekranınız açılmaz. Bu da iyi bir kısa yollardan biri.
Evet, diğer bir klavyenin kısa yolu Windows G tuşu arkadaşlar. Windows G tuşuna bastığınız zaman Xbox penceresi açılıyor gördüğünüz gibi. Burada Xbox ile ilgili tüm detayları, oyun yardımı, burada bak Xbox sosyal, yakala, bunlarla ilgili bütün detayları arkadaşlarım burada görebilirsiniz. Xbox penceresinden seçmiş olduğunuz ya da tıklayarak burada hangi kısmı görmek istiyorsanız Windows G tuşuna basarak burada Xbox detaylarını görebilirsiniz. Bakın işlemci, RAM, her şey, kullanımı, FPS'iniz, oyundaysanız FPS, burada bilgisayarınız ve Xbox'ınız varsa burada sosyal kısmında arkadaşlıklarınızı görebilirsiniz. Bilgisayarınızda da Xbox varsa da zaten tüm bilgiler buraya gelecektir arkadaşlarım. Evet, boşluk yere tıkladım, Xbox'ı gönderdim. Evet, diğer bir özellik olan Windows E tuşu arkadaşlar. Windows E tuşuna bastığınız zaman Windows gezginine gidersiniz ve burada yapmış olduğunuz en son ya da gezmiş olduğunuz klasörler, seçenekler, videolar ve müzikler vesaire klasörlerinizin hepsi burada karşınıza çıkar. Hızlı erişim olarak da buraya eklerseniz Windows E tuşuna basarak hemen ilgili klasöre giderek burada işlem sağlayabilirsiniz. En son bunlar gelenler. Favoriniz varsa klasörünüz, videonuz vesaireniz, dosyanız burası. Paylaşılan kısımda burası arkadaşlarım. Direkt olarak buradan Windows E'ye basarak Windows gezginine ulaşabilirsiniz. Diğer bir konu aslında çok basit ama bunu hiç kullanmıyoruz. Şöyle söyleyeyim ben size. Örnek veriyorum, tarayıcı sekmesinde gezerken CTRL 4'e 5'e bastığınız zaman, yani 3'e 4'e bastığınız zaman sekmeler arası gezersiniz arkadaşlarım. CTRL basarak tarayıcı sekmesinde. Bu da artı bir bilgi oldu sizlere. Ama bilgisayarınızda gezmek istiyorsanız da Windows 1 arkadaşlar. Windows 1'e bastım. Windows 2'ye bastım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bak Windows 1, Windows 2. Bu da görev çubuğun kısmında sizin gezinmenizi sağlar. Yani Google Chrome 1'de ise Brave 2'de, işte WhatsApp'ınız 3'te, Canva'nız 4'te, Premiere Pro'nuz 5'te, 6, 7, 8 diye gidiyor arkadaşlarım. Bu da uygulama arası hızlı geçiş yapmak isterseniz de işinize yarayacak bir kısa yol arkadaşlarım. Evet, bunu birçoğunuzun bilmediğini düşünüyorum. Bu gerçekten gizli bir özellik gibi bir şey. Burada CTRL, Windows ve D tuşuna bastığınız zaman gördüğünüz gibi sanal bir masaüstü oluşturdu arkadaşlarım. Bilgisayarınızda sanal bir masaüstü oluşturdu. Bunu buradan gezerek görüyorsunuz, bak ikinci kısımda bir şey yok. Yani birden fazla çalışmalarınız varsa, ikinci monitörünüzde yoksa sanal masaüstünüzde farklı program kısımlarını gezerek burada ekleyebilirsiniz. Windows CTRL D'ye bastığınız zaman Yenisini ekler. Windows CTRL'ye basarak sağ ve sol tuşlarla da sanal masaüstü arasında gezersiniz. Mesela ben bunu oraya almak istiyor muyum? İstiyorum. Şöyle onda nasıl yapacağım? Windows Alt Tab tuşuna basıp bunu buraya bırakacağım arkadaşlarım. Bakın gördünüz mü? Bak burada bitti. Artık Google Chrome burada. Buradan işlerime devam edebilirim. Ve bunu sayfalarca yapabilirsiniz. Yani telefonunuzda aslında bir ana ekran oluşturuyorsunuz ya. Bu işte burası arkadaşlarım. Bu da gerçekten muazzam özellik. Alt Tab'tan da bahsettim. Yani şu Windows Tab tuşundan da bahsettim. Şunlar arası gezme. Bu da bir farklı bir özellikti. Yani farklı bir kısa yoldu. Onu da hızlıca bahsettim. Sonrasında arkadaşlarım Windows D ve Windows M. Windows M'ye basarsanız her şeyi minimize eder. Windows D de aynı şekilde Windows tuşu ve artı desktop masaüstünü göster. M'ye basarsanız da minimize eder. Yani her şeyi simge durumuna küçült anlamında. Aslında ikisinin mantığı aynı ama Windows minimize ile ettiğinizi Windows D ile açamıyorsunuz. Mesela Windows ettim. Bakın D'ye bastığım zaman geri gelmiyor. Şimdi bu açıkken Windows D'ye bastım. Bir daha bastım, geri geliyor. Ama M'ye bastığım zaman bunları tamamıyla minimize ediyor ve tekrardan açmanız için tıklamanız gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, sizlere 10 tane klavye kısa yolundan bahsettim. Videonun başında söylemiş olduğum gibi sizler de varsa bu kısa yolları kullandığınız böyle gerçekten über seviye bir kısa yol varsa yoruma eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni bilgilendirme videolarıyla görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.